Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Tarihçilerle, tarihçiler benden Oğuz Kağan diye bahsederler. Türklerin atasıyım. Adıma Oğuz Kağan destanı yazılmış. Destana göre sadece doğduğum gün anne sütü içmişim. kırk günlükken konuşmuş yiğit bir delikanlı olmuşum. Çok eski zamanlarda Orta Asya topraklarında doğmuş. Annem Ay Kağan'dır. Babam ise Asya Hun İmparatorluğu'nun kurucusu Teoman'dır. Babam güç kolda değil kalptedir oğlum derdi. Babam gibi güçlü bir yiğit olmayı hayal ettim. Kısa zaman hay kıs, kısa zamanda hayallerim gerçek oldu. Ustalık ata, ustalıkla ata bindim. İyi kılıç çekmeyi öğrendim. Oklarımla hedefimi tam vurdum. Kurduğum ordu sistemi Türk ordusunun temeli oldu. Atıldığım, atıldığında ıslak çalarak, ıslık çalarak giden oklarımız vardı. Oku atarak ordumu yönlendiriyordum. Benim tahta çıktığım tarih Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluşu kabul edilmişti. Birlikte kuvvet, birlikten kuvvet doğar dedim. Türk boylarını ilk kez bir bayrak altında topladım. Hükümdarlığım otuz beş sene sürdü. Hükümdarlığım sırasında çok savaş kazandım. Türklere büyük devlet fikrini benimsettim. Çin Seddi bile bizi durdurmaya yetmedi. Bizim zamanımızda hukukun karşılığı töreydi. Türk töresi disiplin, adalet, ahlak ve millet es- esası üzerine kuruluydu. Tüm kadınlara değer verdim. Onları el üstünde tuttum. Sizler de başta anneleriniz olmak üzere tüm kadınların kıymetini bilin. Milletinizi gurur duyun. Başka milletin saygısını asla kaybetmeyin. Türk destanlarını okuyun, atalarınızı tanıyın. Planlı ve kararlı olun. Hedeflerinize ulaşmak için çok çalışın. Yalan söylemeyin, kimseye haksızlık etmeyin. Yaptığınız her şeyi sevgiyle ve düzgün bir şekilde yapın.